Herkes ikinci bir şans hak etmez mi?
Herkes ikinci bir şansın peşinde. Kimse ilkini düzeltmenin peşinde değil.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin
Anne. Anne biliyor musun? Ben hala onu rüyalarımda görüyorum anne.
Kime iyi ki varsın dediysek ne iyiliği kaldı ne varlığı. Kusura bakmayın da kalbi şerefsiz olanın cinsiyeti fark etmiyormuş.
Kusura bakma seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım. Alev alev yanıyor can kafesim, kesilir nefesim, seni bırakamadım.
Bu kız çok yalnız ya. Bu niye öyle?
Ama yalnızlığımın bir sebebi var.
Neyse bu.
3 senedir aynı kişiyi sevip <laughs> kavuşamamak değil.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı.
Bir bana gelmedin be Sedo.
Sana gelen yollar hep yokuş be. Çıkasım gelmiyor.
Beni ne?
Ben gidiyorum Neco.
Zaten hiç gelmedin ki.
Aşk var mı aşk?
Aşk yok. Aşkı ben kapısını kilitledim ya. Ben çok çektim. Gerçekten nefret ettim aşktan. Bundan dolayı da hayatımda aşk denen serüveni artık aramıyorum.
Bu hayatta yapmamanız gereken neyi yaptınız?
İnsanlara güvendim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Dinleyin ulan develer! İstanbul'da en büyük benim. Baba takımının da haracını kestik. Bize posta koyacak kimse kalmadı. Benim attığım dikişi kimse sökemez, o kadar. Arnavut!
Buyur abi.
Vodkamla eriği çalıştır ulan! Varsa bu dikişi sökecek, çıksın görelim.
Deminden beri bakıyorum sana şöyle bir. Kafanda biri var belli. Aşığım zannediyorsun ya da zannettiğine aşıksın. Öyle geldiğinden beri sanki hayatın tek anlamı oymuş gibi dalıp dalıp gidiyorsun tam magmalara. Belki o şimdi başkasıyla birlikte. Seni aklına bile getirmiyor belki. Ama sen salak gibi burada böyle oturmuş onu düşünüyorsun.